Sevgili kardeşimizin nişanlısı burada.
Evet.
E, neydi isim ablacığım? Ece. Siz ne iş yapıyorsunuz Ece Hanım? Üniversite öğrencisiniz, son sınıftasınız. Ne kadar oldu nişanlanalı e, Murat?
E, nişanlı, yazın nişanlandık. E, birliktelik beş yıl oldu.
Yazın. Babasıyla ilk ne zaman tanıştın?
E, o da herhalde bir sene oldu toplam.
Bir sene.
Hı hı.
İlk tanıştığında ne söyledi? Yani babası sana mesleğini sorduğunda ne dedin yani?
Yani
Dövüşçüyüm. Nerede? Kafeste. Şimdilik. <laughs> Şimdilik, şimdilik kafeste. Sonra bırakınca inşallah daha da <laughs> kendi kafesimi kuracağım. Ya bu bu güzelmiş ama her dövüşçü ister misin kendi kafesinde olsun, kimseyi almayayım ki.
onu, onu, o- onun onunla ilgili bir komik bir şey var. Benim Kadıköy'de kafem vardı bu arada. İşte Murat Kazgan kendi kafesi var falan.
Kafe.
<laughs>
Hmm. Aslında kafen var yani. Evet.
Evet, evet.
E, ama kendi spor salonunda var bildiğim kadarıyla, doğru mu?
Evet, kendi spor salonum da var e, Libadiye'de.
Evet.
E, burada da öğrenciler yetiştiriyorum. Aynı zamanda profesyonel sporcular da yetiştiriyorum. Şu an benimle beraber sekiz tane daha profesyonel A klas sporcu yetişti. E, geçtiğimiz aylarda da Ukrayna'da beşe beş, beş Türk, beş e, Ukraynalı sporcu orada dövüştüler.
Evet.
Orada Türk bayrağını dalgalandırdılar. On, hem profesyonel ekip hem de amatör ekip sürekli antrenmanlar yapıp hep beraber yukarıya çıkmak istiyoruz.
Yani ben çok oldu bırakalı e, bu işleri. E, eskiden olsa kalkalım şurada bir iki hareket gösterelim falan filan derdim ama <laughs> yani son yıllarda artık çok yaptığım bir şey de değil ama. Ha? Tamam. Şöyle e, reklamlardan sonra sen de istersen burada çok ufak bir iki hareket Mustafa Ceceli ile sen. E, <laughs> ne benle mi yapacak arkadaş? Adam kickbox yaptım diyor, iki buçuk sene uğraştım diyor. Ben pimponcuyum arkadaş, benden ne olur ya? Bana o bir kolumu ben pimpon topu gibi zaten havada. Sen Mustafa Ceceli ile çok ufak bir gösteri maçı.
Abi eğer bayılırsak bak sinyal veremiyormuş çünkü bayılanlar ve en azından siz...
Mustafa, baktın ki ölüyorsun, bayılıyorsun, elini kaldır.
Abi elini kaldıracak halin kalmıyor onda.
Elini kaldır ya, bize şey yap. Peki, hadi Mustafa Ceceli ile şurada bir ufak bize... Ee...
Ay hadi.
Ha?
Ne gösterebiliriz ki? Hani şimdi <laughs>
Ya döver beni.
Gel gel.
Abi bak burada...
Allah! Bayıltmacasına.
Dur.
Abi öğrencileri var yani. Öğrencileriyle belki yapar.
Dur dur. Bir dakika, merak ettiğimiz şey şu.
Nerede Kazgan Team nerede abi?
Yani burada kalkıp da şimdi deli gibi kavga etmeyelim. Yani çünkü benim de elimin tersi terstir yani onun için. Hani sıkıntım oradan yani. Çünkü gerçekten ben bir ayarsızlaşırsam hani kafes mafes, ben kafesi de indiririm yani.
biliyorum.
Öyle bir sıkıntım o yani.
Duydum. <laughs>
Sevdiğim de bir arkadaş çıktım. Ee, benim istediğim canım, konuşuyorum ben. Yeterince burada konuşuyorum. Evet, teşekkür ederim. O arkadaşını dövdürelim, gel seni dövdürelim. <laughs> Ee, merak ettiğim şu. Çıktın, karşı taraftaki şeyi hiç tanımıyorsun. Yani rakibini tanımıyorsun.
Genelde tanıyoruz.
<laughs> Şu şekilde. Çünkü tabii maç o şekilde değil ama maç için üç dört ay hazırlanıyoruz.
Öncesinde tanışıyor musunuz? Biz birbirimizi döveceğiz, bir oturalım bir tanışalım. Evet.
E, rakiplerin de maçları olduğu için internetten maçlarını defalarca izleyip ona göre çalışıyoruz. Ona göre hazırlanıyoruz.
Ona göre hazırlanıyorsun. O önemli dediğin hareketi, yani o elli saniye içindeki bitirici hareketini
Hı hı. Ben de onu diyecektim. E, maçı ne şekilde bitirdiğimi gösterebilirim size.
çok sevinirim.
Emin misin abi?
<laughs> Yok yok. <laughs> Şimdi mesela e, karşımızda rakip olduğu için
Bak bir dakika bir şey, bir şey söyleyeceğim yalnız. Mustafa'nın korkup korkmadığı nasıl belli olur biliyor musunuz? Bak şu anda dön. Bak cekete bak, bak.
<laughs>
Görüyor musun? Mustafa korkunca bu ceket buraya çıkar böyle. O tüyler diken diken oluyor. O zaman. Tamam pardon evet. Ee, bitirici hareketi gösterelim abi.
maçın en son nasıl bittiğini göstereyim. Ben rakibi yere düşürmüştüm. Yere düşürmeyeyim şimdi.
Evet. Düşür.
<laughs>
Yo düşür yani. Bir sıkıntı yok.
Yere düşürdükten sonra rakip kalkmaya çalışıyordu. Şimdi güreş pozisyonunda yakın mesafedeydi. Üzerinde çok bozmadan göstereyim.
Yerde misiniz şu anda?
<laughs>
Ben duruyorum abi.
Güzel güzel. Aynen öyle.
Ne? Dur dur. Ne hazırmışsın sen?
Sorun yok.
Daha bir şey yapmadan adama
<laughs>
Şimdi alıp yere vuracak ya.
alıp vuracak. Tamam sen onu hızlan.
Maçın nasıl bittiğini göstereyim ben hemen.
Evet abi özür dilerim.
Rakip yerdeydi, kalkmaya çalışıyordu. Elim rakibin boğazındaydı.
Evet.
Ben kalkmaya çalışıyorum.
Önemli bir hareket. Adı giyotin.
Dur bir dakika. Dur. Abi
<laughs>
benden çıktı program da artık zaten. Dur bakalım hayır.
Adı giyotin.
Adı Giyotin.
Evet. Rakibin boğazını yakalıyorum. Rakibin boğazını yakaladıktan sonra şu an sıkmıyorum. Bu pozisyonda rakibin boğ- boğarak nefesini kesiyorum. Ve iki taraftan beyne giden e, kan akışını kestiğim zaman rakip bir süre dayanabiliyor.
Aa!
Pes etmezse bayılmak durumunda kalıyor.
Aa.
Vallahi tebrik ederim yani hani. Bir şey de diyemedim ne diyeyim ki.
Ay çok şahane bir şey ya.
Evet. Evde denemeyin. Ee, Mustafa'yı çağırıp deneyin.
Stüdyoda da denemeyin yani.
Deneyeceksiniz de Mustafa üzerinde her zaman deneyebilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ne demek.
Sağ olasın. Mustafa'cığım teşekkür ederim.
Bayılmazsa bayılana
Ne demek?
Hakem var. Hakem yok yok kesinlikle normalde rakip pes ediyor.
kadar mı?
Elini üç kere rakibin üzerine değdirmesi gerekiyor.
Ayağın takılır falan abi.
Hakem araya giriyor ve maç hakem kararıyla bitmiş oluyor.
Halıyı düzelt.
Orada bir sohbet. Mustafa'ya bakıyorum buralar evet böyle bir... Ona dönüyorum ne yapıyorsun? Ötekiler orada bir sohbette. Hayırlısıysa bitsin de. Ee, <laughs> program bugün hayırlısı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.